Hiç kursağınızda kalmamış gibi o yolları aynı hevesle yürüyorsunuz. Bazı yolların sonu yoktur. Bazı şiirler yarımdır. Bazı insanlar ne yaparsanız yapın, o kadardır. Hiçbir şeyin anlamı yok gözümde. Sen dışında. Senin de beni anlaman yok. Bu gece değil ama bir gece son kez özleyeceğim seni.
Durmuş bütün saatler bizim için sevgilim.
Bazı düşüncelerle sabahlasanız da üstesinden gelemezsiniz. Bazen yapabileceğiniz tek şey üstünüzü örtüp uyumaktır. Seni özlemekten daha büyük düşmanım yok.
Sensiz diye ezberledim ama
Yetişemiyorum ama koşmak da bana yaramadı. Duramıyorum da zaten. İnsanın oturduğu koltuk bile içine çöker mi? Çöktü ulan. Çöktü. Ben birçok şeyi sindirdim de sana verdiğim bunca sevgiyi nasıl heba ettiğini hala aklım almıyor. Biliyor musun?
Hiç ummazdım.
Bazen labirentte olduğunu anlaman için duvarlara çarpman gerekebilir. Bundan gocunma. Hissettiğim şeyleri haykırabilen biri olmayı çok isterdim. Ama yapabildiğim tek şey gözlerim dolu dolu yaşamak. Biliyorum olmazdı. Olmadı da zaten. Her şeye rağmen ömrünü ömrümle kesiştiren kadere binlerce öpücük.